Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin bima kesebet rahine illa ashabel yemin fi cennetin yetesâelûne anil mücrimin. Sadakallahul azim ila ahiril ayet. Çok kıymetli kardeşlerim, ders ayetlerimiz Müddessir suresinin otuz sekizinci ayet-i kerimesinden elli birinci ayet-i kerimeye kadar olacaktır. Cenab-ı Hak rızasına uygun bir şekilde anlatmayı, dinlemeyi ve amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Bu ayet-i kerimelerden alınması gereken füyüzatı, etki Cenab-ı Hak cümlemize nasip ve müyesser eylesin kardeşlerim. Rabbimiz Müddessir suresinin otuz sekizinci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah, bismillah. Küllü nefsin, her nefis, küllü nefsin zâikatül mevt. Başka bir ayet-i kerimede her nefis ölümü tatacaktır. Burada da küllü nefsin, her bir nefis, bima kesebet rahinetün, her nefis rehindir. Neye? Bima kesebet, yapmış olduğu ameller o kişiyi rehin olarak alacaktır. Yani kişi rehin alınacaktır ahirette. Niye rehin alınıyor kardeşlerim? Ahirette neden rehin alınıyor? Yaptıkları iş, dünyada işledikleri amelden hesaba çekilecek. Eğer yaptıkları amelden kurtulursa rehinlikten kurtulacak. Ama kurtulamazsa o zaman gerekli cezalar neyse o başına gelecek. Küllü nefsin bima kesebet rahine illa, ancak ancak ashabul yemin, kitabını sağ taraftan alan kullar müstesna diyor Cenab-ı Hak. Ashab-ı yemin, yemin sağ, kitabını sağdan alacak olanlar müstesna. Bunlar cennete gidecekler, bunlar kurtulacaklar. Cenab-ı Hak cümlemize ashab-ı yeminden eylesin. Fi cennatin yetesâelûne anil mücrimin. Bakın kardeşlerim, bunun keyfiyetini Allah bilir. Ancak manası şu. Fi cennatin, cennetlerdeler bunlar. Cennetlerde, Cennetül Adin, Cennetül Firdevs, Cennetül Me'va'da yerleşmişler. Yetesâelûne, bunlar karşılıklı olarak sohbet ediyorlar, muhabbet ediyorlar. Anil mücrimin, mücrimlerden bahsediyorlar. Tabi cennette diyorlar ki elhamdülillah Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği cennet, ne güzel cennet, fazlasını bulduk elhamdülillah, böyle metü senalarda bulunurken akıllarına geliyor ki ya diyor bizim dünyada kardeşimiz vardı, iş arkadaşımız vardı, komşumuz vardı. Ben ona vaaz ederdim, sohbet ederdim. Ya yapma, inkar etme ya da gel Allah'ın yoluna gel, bu yanlış, bu günah derdim. O dinlemezdi, bizi kabul etmezdi. Ama benim arkadaşımdı, dostumdu. Hani ne oldu acaba? Bunun başına ne geldi acaba? Hani nasıl bir muameleyle karşılaştı? Konu bu oluyor kardeşlerim. Yani e, cennette muhabbetin konusu bu oluyor.
Günahkarların hali oluyor. İşte Rabbimiz öyle büyük bir Allah'ımız var ki bu cennette bu konuşmayı duyarak keyfiyetini tam bilemiyoruz. Mevla Teala o mücrimleri, o günahkarları kardeşlerim, o cennetteki kişilere gösteriyor kardeşlerim. Yani sanki Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Siz aranızda mücrimlerden konuşuyorsunuz ama başlarına ne geldi, neden dolayı bunlar cehenneme girdi konuşuyorsunuz ama alın karşınızda, konuştuğunuz kişiler karşınızda, sorun bakalım başlarına ne gelmiş. Rabbimiz ne büyük Allah'ımız var. Tabi bir anda günahkarlar karşılarına gelecek. Şaşkınlık tabii ki. Soruyorlar kardeşlerim ayet-i kerimenin devamında. Ma selekeküm fi sakar. Ma ne şey ey mücrim günahkarlar. Selekeküm sizi girdirdi fi sakar. Sakar cehennemin bir adıdır. Yani biz merak ettik cehenneme girme sebepleriniz, Allahu Teala hangi amellerinizden dolayı, neden dolayı siz cehenneme girdiniz diye soracaklar. Kalu, onlar da şöyle cevap verecek kardeşlerim. Bakın çok önemli bu ayet-i kerimeler. Yani şu ayet-i kerimeler dağ taşa hakikaten ruh olsa anlatılsa erirdi yani. Ama insanoğlu maalesef etkilenemiyor. Cenab-ı Hak etkilenmeyi bize nasip eylesin. Bakın cehennemden haber geliyor. Kalu diyecekler ki lem nekü minel musallin. Biz dünyada namaz kılıcılardan değildik. Kardeşlerim, insanın dünyadayken işlemiş olduğu çok günahı vardır. Çok hatası, yanlışı vardır. Ama bu günahkarların ilk cevabının namaz olması çok e, önemlidir. Niye? Çünkü namaz ibadetlerin anasıdır tabiri caizse. Yani bir insanın e, cehenneme gitmesinin ana sebeplerinden birisi namaz kılmamaktır. Biz diyor namaz kılıcılardan değildik. Dünyada namaz kılmazdık. Ve künnâ nehudu e, lem nekü minel musallin ve lem nekü nud'imul miskin. Biz dünyada fakir fukarayı, miskinleri doyurur değildik. Hep çalışır kendimize e, bakardık. Biz malımı kendimiz biriktirirdik mallarımızı. Ama yanımızda fakir var, akrabamızda düşkün var. Hiç onlarla ilgilenmezdik, onların ihtiyaçlarını karşılamazdık. Miskinlere yardım etmezdik. Ve künnâ nehûdu ma'al hâizîn. Bir de biz batıla dalanlarla beraber batıla dalardık. Bu da çok önemli kardeşlerim. Belki sen bir kumar oynamıyorsun, bir içki içmiyorsun. Ancak kumar oynayanların yanında bulunmak bu ayete girer. Onları seyretmek bu ayete girer. İçki masasında oturup senin başka bir şey içmen, hani ben içmiyorum, başka bir şey içiyorum, Efendim meyve suyu içiyorum demen bu ayete girer. Niye? Batıla dalanlarla beraber batıla dalardık diyor. Ve künnâ nükezzibu biyevmiddin, ve biz din gününü de yalanlardık diyor. Allah muhafaza. Bu söz zaten hani öldükten sonra ahireti inkar etmek, öldükten sonraki olan hayatı inkar etmek, bu nedir? Küfürdür. Hocalarımızdan, tefsirlerden duyduğumuz şekil üzere kardeşlerim buyuruluyor ki bir insan namazını kılmazsa, fakir fukarayı doyurmazsa, sadakasını, zekatını vermezse, bir de çevresinde bozuk insanlarla arkadaşlık kurarsa Allah muhafaza bu hal onu küfre götürür. Bakın dördüncü madde ve künnâ nükezzibu biyevmiddin, din gününü yalanlardık. Yani artık itikat bozuluyor. Fema nükezzibu hatta etanel yakin. Biz bu hal üzerineyken diyor cehennemden bize ölüm geldi. Öldük yani, bu haldeyken öldük. Namaz yoktu bizde. Fakir fukarayı doyurmak yoktu. Kötü arkadaşlarla dostluk kuruyorduk ve öldük. Rabbim bu halden bizleri muhafaza eylesin. Rabbimiz buyuruyor ki şimdi bakın cennettekiler konuştu, cehennemdekiler cevap verdi. Şimdi Mevla buyuruyor. فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ. Bu adamlara, bu kafir oldular artık, Allah muhafaza, inkar oldu ya, onlara hiçbir şefaat edicinin şefaati fayda vermeyecektir. فَمَا تَنْفَعُهُمْ, onlara menfaat vermeyecek. Şefaatü şafi'in, hiçbir şefaatinin şefaati onlara menfaat vermeyecek. Mevlamız kızıyor. فَمَا لَهُمْ عَنِ التَّذْكِرَةِ مُعْرِضِينَ. Onlara ne oluyor ki diyor Mevla. Kur'an'dan, ibadetten, zikirden yüz çeviriyorlar. Anlatıyor annesi babası ya kabul etmiyor. Hocalar kabul etmiyor. Bir yerde sohbet oluyor ki bunu biz de yaşıyoruz. Bir mevlüte gidiliyor. Bir Kur'an Yasin-i Şerif okumaya gidiyor. Bakıyorsun kaçıyor. Birileri kaçıyor yani. Hoşuna gitmiyor. Mevla onu diyor. Ne oluyor diyor bunlara, Kur'an'dan kaçıyorlar. Kur'an'dan yüz çeviriyorlar diyor Mevla Teala. Keennehum humurun müstenfira ferrat min kasfera. Ve burası acayip. Rabbimiz diyor ki bunlar öyle camiden kaçıyorlar ki, öyle sohbetten, Kur'an'dan öyle kaçıyorlar ki keennehum humurun müstenfira ferrat min kasfera. Keennehum, sanki onlar humurun merkeplerdir. Öyle merkepler ki müstenfira, yani firar eden, kaçan merkepler gibi. Ferrat kaçıyorlar, ürkek merkepler. Ferrat kaçıyorlar min kasfera, aslandan kaçan merkepler gibidir. Mevla Teala camiden kaçmak, namazdan kaçmak, Kur'an'dan kaçmak, sohbetten kaçmayı e, yaban eşeğinden kaçan merkepler gibidir diyerek onlara benzetiyor kardeşlerim. Rabbimiz bu hale düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Kıymetli kardeşlerim, şimdi en baş tabii en baştaki cevap çok önemli. Biraz önce dediğim gibi çok insanın hataları vardır. İnsan günahlarını yazmaya kalksak sayfalarca günahımız vardır. Ama ilk verilen cevap neydi kardeşlerim? Cehennemden ilk verilen cevap neydi kardeşlerim? Biz dünyada namaz kılıcılardan değildik.
Namaz kılmıyorduk. Demek ki bunun çok büyük e, acısını e, ahirette çekecekler kardeşlerim. Onun için hani namaz kılmayan kafir mi olur? Hani namaz kılmayana kafir diyemeyiz. Günahkar olur. Ancak bu ayetten anlaşılıyor ki cehenneme giden insanların bir özelliği namaz kılmamak olduğu anlaşılıyor. Onun için kardeşlerim, namaz öyle bir ibadettir ki e, ibadetlerin anasıdır. Yani e, es-salatu imadu din buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Namaz dinin direğidir. Men ekameha ekameddin. Kim namazını kılarsa dinini ayağa dikmiştir. Kim namazını kılmazsa dinini yıkmıştır buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, bir kıssa demiştim geçen hafta, onu da söyleyeyim. Ee, hocalarımızdan, çok kıymetli hocalarımızdan Kemal Efendi anlatmıştı. Mahmud Efendi Hazretleri kürsüden bu hadiseyi anlattı. Bulunmuş olduğu mahallede Kasımpaşa'da bir ihvan, bir hanım kardeşimiz beyi yanlış yollarda kahveden çıkmıyor. Yani içkisi olan, böyle kötü yolda olan bir bey varmış ama kadın da çarşaflı, muttaki bir kadın. Olabiliyor yani, böyle olabiliyor. Cenab-ı Hak cümlemizin eşlerini hayırlı eylesin. Hanımefendi istemiş ki Kemal Efendi bir gün Ramazan'da gelsin, sohbet etsin de eşi e, yola gelir, hani vaazlanır, Ramazan ayıdır, hani bırakır o kötü huylarını diye bir gün e, Kemal Efendi hocamızı evine davet ediyor iftara ve Hoca Efendi hem iftar hem de sohbet ediyor, vaaz ediyor o beyefendiyle. Daha sonra e, aradan birkaç gün geçiyor. Tabii kadın e, sürekli yani eşine nasihat ediyor bu işleri yapma diye. Ve aradan birkaç gün geçtikten sonra o adamın oğlu hocamızın camisine geliyor. Bu hocamız gördüğü zaman oğlunu zannediyor ki hocam geldin, vaaz ettin, sohbet ettin, Allah razı olsun, babam işte bıraktı o kötü huyları, namaza başladı demesini beklerken hoca efendinin evladı diyor ki hocam diyor, babam diyor sizlere ömür vefat etti diyor. Annem illa diyor ki babanın cenazesini e, hocamız kıldırsın, onun için geldim diyor. Yani ölüm haberini alıyor. İyilik haberini beklerken ölüm haberini alıyor. Bu adamı defnediyorlar, gömüyorlar kardeşlerim. Tabii hanımı da çok seviyor eşini. E, bu eşim ne şekilde öldü? Acaba hani hem Ramazan ayındaydık, hem hocamız geldi, vaaz etti, hem tövbe ettik falan. Mevlam kabul etti mi? İyi bir hal üzerine mi öldü diye hep böyle e, istihareye yatıyor. Ya Rabbi kocamın halini bana göster diyor. Gece teheccüdlerde ağlıyor. E, en sonunda e, kardeşlerim e, Kadir Gecesi'ne denk geliyor. O gün kadın yine teheccüd namazını kılarken diyorlar ki sen kocanı mı görmek istiyorsun? Evet, gel bizimle beraber diyor. Kadın anlatıyor bunu Hoca Efendi'ye, Kemal Efendi'ye, Kemal Efendi Mahmud Efendi'ye anlatıyor ve bunu bütün herkes duyuyor bu hadiseyi. Ve gidiyorlar, diyor ki kadın, beni diyorlar merdivenden aşağı indirdiler. Bayağı indik. Uzun bir koridor gördüm. Böyle hücre hücre odalar var. Odaların önünde e, hapishane gibi demirler var. Fakat o odaların içerisinde hayvanlar var. Kedi var, köpek var, yılanlar var vesaire.
Hayvanat. Ben beni götüren heyete dedim ki ya beni e, kocama götürüyorsunuz değil mi? Onlar bana dedi ki sus, sen kocanı görmek istiyorsun, bizi takip et, seni kocana götürüyoruz dediler. En sonunda o koridorun sonuna gittiler ve dediler ki kadına şu falancaki hücredeki senin kocandır. Kadın gidiyor bakıyor ki hücrede bir tane öküz var. Öküz bağlı. Kadın gülerek ya siz, ben kocam diyorum, siz öküzü gösteriyorsunuz. Bana dediler ki sen dünyada kocanın insan olduğunu mu zannediyordun? Konuş onunla, sana cevap verecek dediler. Tabi ağlayarak kadın öküzün karşısına geçiyor. Bey sen misin diyor. Dediğinde boynundaki zincir yere düşüyor. Adamın kafası çıkıyor. Evet diyor hanım, benim diyor. Bu hale beni soktular diyor. E, niye bu hale soktular hanımı diyor. Ne oldu? Neden dolayı bunu soktular? Hanım ne diyeyim sana? Senin anlattıkların hepsi doğruymuş. Ancak bu hale sokmada en çok diyorlar ki bana, sen hiç hayyâle selah sedalarını duymadın mı? Sen hiç hayyâlel felah sedalarını duymadın mı? Bunları duyduğun halde niye sen bu namazı kılmadın diye en çok bu hale girmemdeki sebep budur diyor hanım. Kardeşlerim, Rabbim böyle olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Bir yerde oturmuş olsak, diyelim ki hani kimimiz namaz için diyoruz ki işte işim var, film seyrediyorsun, maç seyrediyorsun veyahut kahvede oturuyorsun. Bir e, komiser e, karakoldan bir e, memur gönderse, dese ki falanca kim bu? E, Mehmet kim? Benim efendim. Karakoldan çağrılıyorsunuz denmiş olsa, der misiniz o memura? Beyefendi film seyrediyorum, film bitsin ondan sonra geleceğim der miyiz kardeşlerim? Veyahut da e, Türkiye'nin maçı var, e, bitsin e, son dakikalar on dakika der miyiz? Ya da oyun oynuyorsun, Allah muhafaza, kağıt oynuyorsun, e, taş oynuyorsun. Der misin son turtayız beyefendi? Beyefendiye bir çay ver, memur bey bir çay ver. E, çaycı kardeşim bir on dakika. Hangimiz deriz bunu? Hiçbirimiz demeyiz. Allah Allah deriz. Ne oldu deriz ya, bir şey mi oldu? Be, memur bey ne oldu? Bilmiyoruz kardeşim, devam et. Karakoldan beklerim. Yani kim olursa olsun herkes önüne düşer memurun, oraya gider değil mi kardeşlerim? Peki bir komiser korkusundan dolayı ne iş üzerine olursa olsun o işimizi bırakıyoruz da nasıl bir Allah aşkı ya da Allah korkusu, Allah inancı var ki bizde? Kulum ben seni namaza bekliyorum, namaza çağırıyorum dediği halde biz namaza gitmiyoruz, namazı kılmıyoruz. İşte kardeşlerim bu suç olmuş oluyor. Cenab-ı Hak bu okunan ayetlerden ders çıkartmayı, ibret almayı bizlere nasip eylesin. Namazımızı hakkıyla kılmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Onun aşkını, namazın şuurunu, aşkını Cenab-ı Hak cümlemizin kalbine ilka eylesin kardeşlerim. Allahü Teala tesiratını halk eylesin, tekrarını nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.